İyi de Bihaan nerede? Neden törene gelmedi?
Thapki kızım, Bihaan nerede?
Baba şey... Bihaan e- e- evde değil.
Bu akşam evde tören olacağını biliyordu. Neden dışarı çıktı?
Hemen kızma canım. Birazdan gelir. Biz törene başlayalım. Uğurlu zaman geçiyor. Hadi Dhruv, buraya gel oğlum. Şimdi törenin ikinci aşamasına geçelim. Hadi hemen dua kısmına geçelim. Bugün Şada ve Thapki dua edecekler.
Zavallı Thapki. Duasını edemeyecek. Çünkü kızgın kandil yağı yüzünden eli yanacak. O kandil elinden düştüğü zaman da bu testin kazananı ben olacağım.
Şada ve Thapki, kandillerinizi yakın ve duaya başlayın.
Tamam.
Thapki, ne oldu? Duaya başla.
Anne ben bu duayı ma- ma- maalesef edemem.
Neden?
Yani bu, bu duayı nasıl edebilirim ki? Bu tören tamamlanmadan duaya geçmek doğru olmaz.
Bihaan burada olmadığına göre bu tören nasıl tamamlanacak? Onun dışında herkes törene katıldı.
Hayır anne. Aslında bu törene katılmayan iki canlı daha var. Sadece bir kişi değil. Evet, törene sen de eşlik edeceksin. İşte. Hadi bakalım Rampiyari.
Sen ve Gulabu en iyi arkadaşlarımsınız benim.
Rampyari, biliyorsun bugün Bihaan bu, bu burada olsaydı bu sinduru alnına kendi elleriyle sürerdi. İkiniz en iyi arkadaşımsınız. Gerçekten. Ama son zamanlarda ben onu çok incittim. Bihaan hayatımın her anında sorgusuz sualsiz beni destekledi. Bugünse o, o, onun desteğini istediğimde benim yanımda yoktu. Bir iyilik yapar mısın? Bihaan'ı gördüğün zaman canım ona bu konuşmamızdan bahseder misin? Tamam mı?
Eğer onlarla işin bittiyse duaya geçebilir miyiz?
Evet anne. Yüce Tanrım, lütfen bana bu testi geçebilmem için güç ver. Dürüstçe ve hak yemeden geçmemi sağla. Lütfen daima yanımda ol.
Tanrı benim yanımda Thapki. Senin yanında değil. Bu sayede Bihaan'ı sana düşman edebildim. Diğer ispatını da birazdan göreceksin. O kandili eline aldığında. Aa, Thapki, sen iyi misin? Kendini toparlamaya çalış. İyi misin? Dikkat et. Thapki, gerçekten iyi misin? Dinle Thapki. Süper kadın olmaya çalışma. Pes et ve kenara çekil. En azından sağlığına biraz acı canım. Hiçbir şey sağlıktan değerli değildir.
Ne olursa olsun Şada. Ben asla vazgeçmeyeceğim.
Maalesef vazgeçmek zorunda kalacaksın. Şimdi, şimdi o kandili eline al, görürsün. Bakalım seni kaybetmekten kim kurtaracak?
Şada.
Ha? Aa.
Hayatımda ilk kez evimdeki bir törende yer almıyorum. Dışarıdayım. Hepsi Thapki yüzünden. Bunu hiç unutmayacağım. Bırakalım dua etsinler. Duaları bitene dek dönmeyeceğim. Merhaba. Rampiari. Ne işin var burada? Bak sen. Demek beni bulmaya geldin ha? Çok iyi. Sen de evde rahat edemedin. Hadi seni motosikletimle gezdireyim. Hadi otur. Sana otur dedim. Bu nedir? Sana boya sürmüşler. Benim alnıma da bulaştı. Sanırım gezmek istemiyorsun. Törene katılmak istiyorsun. Hadi seni eve bırakayım.
Yüce Tanrım, neden yardımını esirgedin? Thapki'nin elinin yanması gerekiyordu, benimki değil. Neden böyle oldu? Thapki yine bu işten kolayca sıyrıldı. Ah Tanrım, bu kandil çok ısındı.
Thapki, ben gözlerimi kapattığımda seni gördüm. Thapki, çünkü ben gerçekten sana aşık oldum. Thapki, seni seviyorum. Eğer bu mum sönmeden beni durdurmazsan ya da bana bir cevap vermezsen nişanlanırım. O zaman onunla nişanlanırım.
Bihaan, bu kandilin sönmesine izin vermedim. Bak, işte geldim. Nişanlanmanın benim için bir sakıncası olup olmadığını sormuştun. Evet, sakıncası var. Seninle ilgili her şeyin benim için önemi var. Sen acı çektiğin zaman ben de acı hissediyorum. Sen ağladığın zaman benim kalbim de ağlıyor. Sen güldüğün zaman benim yüzüme de bir gülümseme geliyor. Sen bir başkasıyla olursan bunun tabii ki benim için bir sakıncası olur. Tabii ki adın bir başkasının adıyla anılırsa benim için bir sakıncası olur. Benden uzaklaşırsan tabii ki benim için sakıncası olur Bihaan. Hem de çok sakıncası olur.
Neden? Neden Thapki?
Hala neden diye soruyor musun? Benim, benim buraya gelmem, bunları söylemem bir cevap değil mi? Halimi görmüyor musun Bihaan?
Görüyorum Thapki. Ben her şeyi görüyorum. Sadece bugün değil, en başından beri. Ben de sana bunu söylüyordum ama sen inanmıyordun.
Bunu gerçekten yapacak mısın peki? Başka biriyle nişanlanacak mısın? Biraz daha bekleyemez misin? Ha?
Bekliyordum Thapki. Ama
O zaman neden bugün bu nişana razı oldun? Hem de bu gece. Bihaan, ben fark etmemiştim ama sen fark etmiştin değil mi? Değil mi?
Tamam. Bir dakika. Bir an önce nişanlanmak istiyorsun değil mi? Benden ayrılmak, benden uzaklaşmak istiyorsun. Seni hemen nişanlayacağım. Gelin de burada. Yüzükler de burada. Hadi. Gelin burada işte. Ona yüzüğü tak.
Benim gelinim sendin. Hala öylesin. Her zaman sen olacaksın. Benim kalın kafam hep seni istiyor Thapki.
Ama... Ama Şina...
Şina benim çok iyi bir arkadaşım. Ama bundan fazlası değil. Onları annemle babaannem çağırdı. Bizi bir arada görünce aşkını fark etmeni istediler. Bu nişan, bu nişan bir oyundu Thapki.
Oyunsa o zaman... E, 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 evdeki herkes...
Herkes bu oyunun bir parçasıydı. Ama ben de bunu bugün öğrendim.
Neden bana daha önce söylemedin? Hem de bu, bu, bu nişana razı geldin.
Eğer razı gelmeseydim bu söylediklerini nasıl duyardın?
Çok kötüsün sen. Sen çok kötüsün, çok kötüsün, çok fenasın. Ben seni bir başkasıyla hayal edince o kadar çok acı çektim ki. Biliyor musun? Seni kaybetmek korkusuyla ben... Sen çok kötüsün Bihaan, çok kötü bir insansın. O kadar korktum ki. Sen çok kötüsün, <laughs> çok kötüsün.
Neden bu kadar korktun Thapki? Beni kaybetmekten mi korktun? Söylesene Thapki. Lütfen söyle.
Gözler kalbin aynasıdır diye sen söylüyordun. O zaman neden kendin göremiyorsun? Neden her şeyi söylemek bu kadar gerekli?
Ben çok acı çektim Thapki. Sen ne kadar korktuysan ben de en az o kadar. Hatta daha çok korktum. Eğer bu, bu kandil sönseydi, sen gelmeseydin, Thapki o zaman aşkın ortaya çıkmayacaktı. Bu yüzden bugün kimseyi dinlemek istemiyorum. Sadece dinlemek istediğim sensin Thapki. Söyle Thapki. Söyle. Neden rahatsız oldun? Neden Thapki?
Çünkü seni seviyorum Bihaan. Seni çok seviyorum Bihaan, seni seviyorum. Seni seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Thapki. Seni seviyorum.